Arkadaşlar merhabalar. Ee, Bulls portföyün altın fonu var arkadaşlar. Ben buna kaldıraçlı altın fonu diyorum. Özellikle e, Tera Portföy T Y L Y yatırımcıları B enstrümanda yüksek getirili fon alternatiflerine gitmek istiyor. Burada ise bizim hisse senedi fonlarının haricinde araştırdığımız çeşitli fonlar var. Bakın arkadaşlar, şimdi bu fona baktığınızda e, altın yüzde üç getiriyorsa bu yüzde beş getirmiş. altı aylık performansında altın yüzde otuz beş getiriyorsa bu yüzde kırk beş getirmiş. Neden? Şimdi içerisinde altına yatarı, fonları ve hisse senetleri mevcut. Ayrıyetten V I O P'larla da, V I O P'ta açtığı pozisyonlarla da e, hisse senedindeki veya kendi bireysel altın yatırımdaki performansını arttırıyor. Likiditesi de çok iyi, yatırımcı katılımcı sayısı da çok iyi arkadaşlar. E, onuncu aydan itibaren baktığımızda yaklaşık olarak üç yüz elli dört yüz kişilik bir yatırımcısı varken bugün binlere geldi. Yani yatırımcı sayısı binleri aştı arkadaşlar. E, iki ayda iki üç kat yatırımcı sayısında bir artış görüyoruz. Şimdi neden hem altın ve altına dayalı hisse senedi? Arkadaşlar bakın, önümüzdeki yıl F E D en az bir veya iki tane indirim gerçekleştirecek. İndirimini gerçekleştirdiğinde F E D hem altın hem de hisse senedi tarafında yüksek bir performans bekliyor. Dolar endeksinin düşmesi altının özellikle euro, altın gibi enstrümanların fiyatını yukarıya doğru taşırken ayrıyetten parasal genişlemede şirketlere yaratılan borçlanma maliyetlerindeki düşüklük ise arkadaşlar hisse senedi tarafında piyasalarda güçlü bir e, itici güç sağlayacaktır. E, ayrıyetten de e, Merkez Bankası alımlarına baktığınızda Çin on iki aydır devam ettiriyor ve iki bin yirmi altı yılında dünya genelinde bir nokta bir tonluk net Merkez Bankası alım beklentisi var. Polonya yüz otuz tona çıkartmış iki bin yirmi beşte. E, Brezilya ise e, rezervlerinin yüzde beşini altına dayandırmış ki Brezilya e, nasıl söyleyeyim sizlere, piyasadaki en iyi nadir yatırımcılardan, nadir element yatırımcılarından birisidir. Ayrıyetten arkadaşlar yine Merkez Bankası alımlarına baktığınızda dört bin dolar seviyesinde güçlü bir e, alım tarafı gözlemliyoruz değil mi? Yani bir pivot noktası gözlemliyoruz. Dünyada yüz on milyon e, ons iki bin altı yılında maden firmaları tarafından arz sağlanacak. Bu onların tabii ki diğerinin güçlenmesindeki bir diğer itici güç. Talep tarafına baktığımızda altındaki o güçlü talebin az önce bahsettiğimiz gibi yüz on pardon bin yüz ton arasında e, yine alımının devam edeceğini, bir de bu araya da e, Tether de geldi arkadaşlar. Tether de güçlü alımlarıyla destek veriyor fiziki olarak. Bunun da haricinde şimdi bazı kurumsalların beklentileri var. E, mesela J P Morgan'ın beş bin üç yüz gibi agresif bir e, yükseliş yönlü bandı var. Şimdi bu bantları bir e, hangi pozisyonlarda ne kadar artacağını gözlemleyeceğiz. E, B O F beş bine, e, U B S dört bin yedi yüz dört bin dokuz yüz, e, Deutsche Bank ise dört bin dört yüz ellide tamamlar demiş e, altın için. Morgan Stanley ise dört bin dört yüz demiş. Dünya Bankası'nın biraz ufak, ben onu pek kaleye almıyorum. E, şimdi ayrıyetten altın ve S and P borsasında baktığınızda arkadaşlar şu aşamada son otuz yıllık getirisine baktığınızda altınla S and P beş yüz kafa kafaya giden bir e, yatırım stratejisi mevcut. Sizce hangisi daha ucuz veya hangisi daha mantıklı şu aşamada? E, bir tekrardan şöyle şuna gelecek olur isek. Şimdi altının senaryosu neden yukarıya gid-, yönlü gider, neden gitmez? Şimdi bakın, hem burada kaldıraçlı kullandığı için altının kendi fiyatlanması hem de e, şirket fiyatlanması, yani çift yönlü K bazlı bir ekonomi senaryosunda kazanç sağlanacak. E, bu stratejisi gittiğinde BULLS portföyün, e, bu fonunun. Şimdi normalde temel senaryoda Fed'in e, agresif olmayan bir veya iki beklentisi, değil mi? Piyasada çöküş olmayacak, her şey yolunda gidecek diyor. E, kademeli gevşeyeceğiz diyor. Bu senaryoda, ılımlı senaryoda bile yüzde beş ila yüzde on beş arasında bir altında ılımlı yükseliş beklenmekte. B senaryosuna geldiğinizde bunlara ek olarak ekonomide güçlü bir daralma, ayrıyetten jeopolitik gerilimlerin desteklediği bir küresel piyasa karşımıza çıkar ise bu da ikinci senaryo altında. Ee, burada Fed'in agresif faiz indirimlerini gözlemliyor olacağız. Dalgalı bir piyasa olur. Önce düşer, sonra yine güçlü bir şekilde rally yapar. Bu tip durumda ise altının yüzde on beş ila otuz arasında bir rally yapılacağını bekleniyor. Ee, C senaryosuna baktığımızda ise e, bu bence iki bin yirmi yedi yılında veya iki bin yirmi sekiz yılında baz alınacak bir senaryo olabilir ama onu da söyleyeyim. C senaryosuna baktığımızda ise Amerika'da beklenen güçlü büyüme, enflasyonist baskıların hafiflemesi ve Fed'in gevşemeyi durdurması gibi olaylar, yani Amerikan ekonomisi yerli yerine oturdu dediğimiz anda yüzde beş ila yüzde yirmi arası altında bir düşüş bekleniyor. Zaten böyle bir düşüş olduğunda ise altında para düşerse para hisse senetlerine gelir. Hisse senetlerinde güçlü bir rally gözlemlemiş oluruz. Bu olası senaryolar bakımından biraz daha aşağılarda bir senaryo, yani daha bir iki yılı var, bir iki yıl var gibi gözüküyor.
Şimdi piyasada herkesin bahsettiği K şeklinde bir ekonomi arkadaşlar. Nedir bu K şeklinde ekonomi? Piyasada bir teknoloji ve e, yapay zeka büyümesi. Ayrıyetten e, bu birinci e, altının yukarı gitmesini sağlayan etken olacak. İkincisi ise makroekonomik riskler arkadaşlar. Bizim az önce bahsettiğimiz gibi piyasanın daralması. Piyasanın daraldığı pozisyonlarda F E D her daim faiz indirimi kapıda olur sevgili arkadaşlar. Faiz indiriminin kapıda olması demek e, ileri yönlü on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık tahvillerin fiyatını şişirir. Yani enflasyonist risk oluşturur. Dolayısıyla işin makroekonomik riskine baktığımızda e, her daim riskli varlıkları destekleyen bir senaryo. İkinci senaryoda ise yapay zekada verimlilik büyümesi gözlemleniyor şu aşamada. Bu noktada ise sevgili arkadaşlar şirket büyümesi sağlanacak. Bizim burada sadece altın değil, altının az önce bahsettiğimiz arzından kaynaklı kazanç elde edecek şirketlerde de iyi bir yönetim ile e, biraz daha böyle işi sonuç odaklı götürmemiz gerekiyor. Burada da arkadaşlar e, altının ortalama senaryosunda dört bin beş yüz beş bin denmiş. E, zaten şimdi dört bin üç yüzlere geldi. E, ben beş bin doları e, iki bin yirmi altı yılında rahatlıkla yakalayacağını gözlemliyorum. Sonrası ne olacak? Onu beş bin doları ne zaman göreceğimize bağlı. Burada o baz senaryoyu elde etmemiz lazım. E, portföy konumlandırmasına baktığımızda da piyasanın genelinde iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına baktığımızda şirketler e, ağırlığını korumak istiyor veya arttırmak istiyor altında. E, merkez bankalarının ve Tether'in fiziki varlıklarının e, alımının yine desteklenmesini gözlemliyor. E, altının aşağı yönlü büyük bir kırılma yaşamaması e, durumundaki en önemli etkenlerden biri de denge noktası, pivot, pivot noktası dört bin dolarlarda yine güçlü alımların gelmesi olarak gösteriliyor. Şimdi tüm bu baz senaryoları bir araya aldığımızda <clears throat> sevgili arkadaşlar altın ve gümüş yatırımını da bunların içerisinde barındıran e, BULLS portföyün e, B L T fonu normal altın yatırımına ek e, bizlere e, güçlü bir kazanç sağlar. Ya zaten bu fonu eğer ki yatırım şirketlerinizde bulundurursanız e, muhtemelen arkadaşlar or-, buradaki aldığınız portföyün belli bir yüzde seksen yüzde doksanını teminat göstererek eğer ki hisse senedine Türkiye borsası tarafında yatırım yapacaksanız e, mevcut olan yani kurumunuzun size verdiği faiz oranlarından yine yatırım da yapabiliyorsunuz. Hani dersiniz ben hisseciyim, e, bu altını alayım, buradaki altın kazançlarını faiz gideri olarak destekleyip örnek veriyorum Temettü şirketim çok düştü, orada ekleme yapayım tipinde bir hamle de yapabilirsiniz. Hani örnek yatırım tavsiyesi değildir bunlar ama çeşitli yatırım stratejileri vardır. E, fiziki alım yastık altında duran altındır. Onlar da bu şekilde bir işlem yapamazsınız. Sadece tut biriktir e, şeklinde bir işlem yaparsınız. Bu yönlü yatırımcıysanız da e, arkadaşlar tabii ki fiziki biriktirmek daha avantajlı. Ee, onun haricinde altın sertifikası veya e, K şeklindeki büyümeleri destekleyen bu tipteki fonlar e, kazançlarınızı böyle dönemde güçlü bir şekilde destekleyebilir. E, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.